Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berken. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Yanımızda oyun sihirbazı var. Şimdi dostlar, hadi hesabımı tanıtalım. Arkadaşlar benim böyle birkaç tane böyle bayağı bir nadirim var. Burada bayağı bir destansım var. Böyle. Burada da bayağı bir efsanevim var. Dört tane de mitiğim var arkadaşlar. Yetenekler olarak bir tane de kalp var. Yani sarılma var. Şimdi arkadaşlar videonun sonunda size çok güzel bir sürprizimiz var. Atlamadan zıplamadan arkanıza yaslanıp videomuzu hiç geçmeden atlamadan izleyin bro. Yeah bitch.
Hazır.
Sus, başlattım.
Ben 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 başlıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi maça başladık dostlar. Söylemiş miydim bilmiyorum. Sihirba, oyun sihirbazına da abone olmayan olsun. Top.
Arkadaşlar ben de girişimi yaptım. Ee, yanımızda e, Granny canavarı var.
Blok iş geldi. Blok iş geldi bu arada.
Aa, Block Dash gelmiş lan. Neyse arkadaşlar, yanımızda işte bu arkadaşımız var. Abone olmayı unutmayın. Öyle söyleyeyim. Başka bir şey söylemiyorum. Neyse şimdi arkadaşlar başladık. Lol dal.
Mega kutu açtık.
Tamam, sus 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 sus, Allah için sus.
Altını yolla. Leo Spike.
Tamam arkadaşlar, şimdi işte bu şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi baba baba baba. Hayır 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 hayır, ölmeyeyim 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 ölmeyeyim.
Babadır bizim için. O lazer ölüyordu ha, fark ettin mi?
O nasıl geçtim lan ben oradan? Oha geçtim.
Helal lan Brem. Bununla geç. Helal Brem.
Geçtim lan.
Oo! Tam, ha, tam ölüyordun lan.
Helal lan. Oğlum ikinciye geçtik lan. Oğlum lan.
İkinci turdayız arkadaşlar.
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 Abone olun lan. Oğlum o kadar izliyorsunuz valla.
Abone olun.
Abone olun.
O kadar emek harcıyoruz ya. Bizim ses tellerimiz patlıyor ya.
Aynen. Oğlum bak size video yüklüyoruz.
Hadi blok keş, hadi blok keş. Hissediyorum, hissediyorum.
Oğlum. Oğlum sen harbi hissediyorsun ha.
Bak bundan sonra da blok keş gelecek.
Üçüncü, üçüncü yere de.
Onda da blok keş gelecek.
Bakalım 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 inşallah inşallah.
Bu arada o da bizim değil, globalden bulduk, haberiniz olsun.
Evet. Nasıl denk düştük diye sorarsanız.
Kod.
Aynen. Kod kod kodla.
Pot hotspot.
Aa, aa, aa.
Efe öldüm. Üstüme çıktılar.
Gerçekten mi? Öl, yes ölmedi. Helal sana oğlum.
Zon, son zon saniye zon.
Oğlum helal sana lan.
Tabii ki biz broyuz.
Oğlum sanki bunun daha zoru vardı lan.
Ekstrem oyunu oyundan kaldırdılar.
Şimdi geçtik.
Geç geç, aferin.
Tamam.
En kolayı, en kolay, en kolayı, harika.
Çok iyi. Geç artık.
Hepsi öldü lan.
Oha.
Duygularım darmadağın.
Oha! Finale kaldı.
Ben de aşağı atladım. <laughs> Ama ölmedim.
Yes.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Ali Efe finaldeyiz. Bakalım kim daha iyi oynuyor.
Evet arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar bir saniye.
Bir saniye.
Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz maçımıza. Geri geldik. Şurada bir şekilde baba oynuyoruz oynuyoruz bu oyunu.
Geri gelmedik. Yeniden geldik.
Hadi bakayım. Hadi ben seni bu elde yeneceğim. Üçüncü elde bu geldi bu arada. Arkadaşlar bir saniye. Acı kordu birisi bir şey çağırdı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birisi birisini çağırdı. Hemen devam ediyoruz dostlar.
Dostlar bir kişi elendi bu arada. Dostlar. E, dostlar bir kişi elendi.
Doflar demişken kavdesim.
Kaldı.
Doflar, dof doflar.
O. Hayır öldüm lan. Hayır.
Arkadaşlar bu maç böyle kazanılır diyorum. Bizim bir teknik aksanımız çıktı.
Oğlum.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza.
Hadi git annenin yanına. Hadi git annenin yanına.
Arkadaşlar şimdi bir tane kuzenimiz geldi. Onu annesinin yanına götürüyoruz.
Biz de diğer maçımıza başladık.
Evet arkadaşlar, birazdan bu arada sürpriz ödülümüzü söyleyeceğim.
Bir saniye arkadaşlar.
Söyleyeceğim.
İkinci maçımızdayız ya baba çok kasıyor.
Blok keş geliyor arkadaşlar, hiç şaşırmıyoruz. Acaba neden? Kesinlikle haritaları biz seçmiyoruz ama kesinlikle.
Ya ya biz seçiyoruz oğlum, doğruyu söyleyelim. Ama arkadaşlar son maç.
Öldüm ben!
İnsan var ya oğlum yani.
Üstüme çıkıyorlar ya.
Ben devam ediyorum maça. Hatta ben de ölüyorum lan. Sen ölüyor. Oha.
Brosunu yarı yolda bırakmaz be. Brem be brem.
Evet. Ama yeniden e, tamam bir saniye arkadaşlar.
Ayrıla bas. Ayrıla bas. Odadan ayrıl var, ona basma.
Ona basma işte.
Ona basma.
Ben, ver ben bir oyun modu.
Tekrar oynaya bas.
Oyun modlarını seçeceğim.
Hayır seçmeyek. Hepsi blok keş kalsın. Ya da düzenleyelim.
Arkadaşlar bir saniye oyunu durduruyoruz.
Dur ya, durar mısın kardeş?
Durdursana.
Devam ettim. Sus. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Bu arada bir
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aa.
haritaları ben seçtim. Kesinlikle o seçmedi.
Evet bir, bir tanesini ben seçeyim.
Aynen, o da sonuncusu.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Babacım bu son maçımız. Arkadaşlar.
Bundan sonra gideceğiz dostlar. Ben öldüm bu arada dostlar.
Aa. Ben şu anda birinci olarak devam ediyorum. Ee, birinciyim. Şu an birinciyim arkadaşlar.
Ben de şu an ben de sonuncuyum arkadaşlar.
Baba birinci baba. Baba birinci.
Bağırmazsan sevinirim kardeşim.
Ee, bağırmazsam sevineceğim. Çünkü e, arkadaşlar etrafta biraz sesler var. Şimdiden e, video eğer kötü olmuşsa kusurumuza tekrardan bakmayın.
Evet arkadaşlar, çünkü çok zor durumda videolar çekiyoruz.
Ee, e, çok zor durumlarda videolar çekiyoruz. Aa, hayır çarpmasaydım güzel olurdu. Ya hayır.
Arkadaşlar şu an birinciyim.
Hayır lan ben birinciyim. Ben bitirdim.
İkinciyim dostlar.
Ben bitirdim lan.
İkinciyim dostlar. Aa değilim.
Aa valla.
Hayır ikinciyim.
Ya ikincisin ha.
İkiyim dostlar.
Evet arkadaşlar bunlar da bitirsin gelelim.
Nasılım kızlar, yüreğim sızlar. İkinci moda geçtiğimizde devam edeceğim.
Ben elendi, biz de videoya devam ediyoruz.
Arkadaşlar elenenler elendi. Biz videoya devam ediyoruz tüm hızla.
Ya lafımı tekrarlamadan.
Kardeş.
Arkadaşlar ya oğlum bir sus ya.
Şimdi normal blok iş.
Bak video yayınlama kadar sus artık.
Kardeş susar mısın?
Arkadaşlar şimdi blok deşimiz klasik. Burada devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar saplayacağız yine.
Ya ya sus!
Kolaylar. Kolaylar. Ay Efe de kolay.
Sen de kolaysın lan. Sen elenmezsin çünkü önceki maçlarda elendiğin için biz ölmüştük, hatırlatırım.
E sen de elendin brom. Sen de elendin brom.
Ben kendimi senin için e, eledim.
E tamam bir kere de ben de seni kendim için feda ettim. Seni.
Yo nerede ya?
E, aa, o diğer videodaydı. Pardon arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar burada yapıyoruz.
Sürpriz ödülümü açıklayayım artık.
Ya açıklama oğlum, videonun en sonunda.
Olur brom.
Oluşturduğumuz zaman.
Ha.
Hayır hayır öldüm.
Anne!
Arkadaşlar ya oğlum bir çığlık atmasana bir dur ya. Anne diye çığlık atıyor. Çok korktum.
Neden acaba?
Hayır.
Efe zıpla.
Ya hayır. O kazandım.
Tabii ben, ben sana zıpla dedim.
Vallahi bir kişi benden önce.
Evet arkadaşlar devam ediyorum tüm hızla. Geldim bu arada.
Arkadaşlar umarım zor gelir.
Oo, bu en zoru geldi.
Endless. Öldük. Arkadaşlar şöyle.
Birinci dalga.
O.
Birinci dalga.
Birinci dalga.
Bir, birinci dalga. Anlayanlar anladı, erkekler anladı, kızlar ne diyor? Diyor.
Ben biraz geride duracağım.
Ben de burayım.
Her ihtimale karşı.
Şöyle hemen. Of çok şekiliz.
Arkadaşlar no risk no addition. No risk no addition.
Aynen. Bu arada zorlar birazdan başlar brolar. Nasılım kızlar, yüreğim sızlar.
Ups. Ya de sus oğlum.
Ya kardeş senin videonda değiliz ki, benim de videomdayız.
Ya tamam işte aynı videolardayız.
Bir kurtuluş var yoksa gerek wow. Müthiş.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada satranç öğretmeni oluyorum. Kurs veriyorum. <laughs> Benden kurs almak isterseniz benim YouTube kanalımda yorumlara telefon numaranızı yazın.
Arkadaşlar.
Size birebir yüz yüze görüşmek isterim.
Arkadaşlar şimdi bu arada no
<laughs> Bu arada kazandık bu arada. Aa bu son mu? Ben son sanmadım.
Arkadaşlar şimdi
Ben çok iyiyim dostum. Bu arada zorlar başladı.
evet.
Çok zor edition.
Çok iyi. Ben de geçtim. Aa ikiye iki kaldık.
Benle sen tekiz dostum. Bir kurtuluş var.
Do do arkadaşlar bak do.
Yoksa S S alın. Ya sen niye beni itiyorsun?
Çok iyi.
Ben ne güzel geçiyordum.
Bas git lan.
Aa. Aa tek kırık orada.
O ölüyordum.
Ha, sen de mi geçtin?
Yok, geçmedim.
Geçtim ben de. Çok iyi. Şu an V S atıyoruz.
Aha, en zoru.
Nasıl? Hayır, öldüm ya.
Ezvin çerez patates. Bu son oyunumuz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Yarın yeni video geliyor.
Oğlum bir şey bekle lan.